Hıyarın otuz yedi lira olduğu bir memlekette ne oluyor? Bu ülkede çifte standart. Sonuçta yani demek ki biz simit yiyerek bu işi atlatamayacağız. Düne kadar otuz yedi lira olan hıyaroğlu hıyar elli liraya altmış liraya çıkacak. Vallahi ben e, bu ülkede artık kendimi çok değersiz hissetmeye başladım. Onun için fikrimin de pek bir önemi yok. E, sabahleyin gördüm. E, hıyarın otuz yedi lira olduğu bir memlekette ben otuz iki liraya çeyrek altın alıp sünnet düğününe gittiğimi hatırlarım.
Ya eskiden bir Sezen Aksu'nun şarkısı.
Yani otuz yedi lira, otuz yedi lira bir hıyar.
Altın değerinde.
Evet.
Yıllar öncesinin altın değerinde.
Yani Hıyar Bey diyeceğiz herhalde. Şimdi
<laughs> Hıyar Bey diyeceğiz. Biraz daha şey oluyor değil mi?
bu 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 ülkede e, öyle bir e, eksen kayması oldu ki şimdi sana şöyle söyleyeyim.
Saygınlık kazanıyor para olunca.
E, ne dedi şey e, şarkıda Sezen Aksu? Adem ile Havva'ya cahil dedi.
Cahil dedi.
Evet.
Evet.
Türkiye ayağa kalktı. Sen bizim kutsalımıza hakaret edemezsin diye.
Dil, dil uzatamaz.
Ben de dedim ki e, Sezen Aksu e, bunun böyle anlaşılacağını, orada ne ima ederse net, e, çok net bir şekilde e, hakaret algılayacağını bile bile böyle bir şey yapması hata. Peki e, Sezen Aksu'yu çarmıha geren ülkede ne oldu biliyor musun? Hem de benim memleketimde Trabzon'da Meryem Ana Manastırı'nda bir tane densiz D J partisi yaptı.
Trabzon'da.
D J performansı sergiledi ve bunu YouTube'dan klip çektiler, yayınlattılar. Şimdi Yunanistan Dışişleri Bakanlığı Türkiye'ye e, kınama yaptı. İşte e, Fener Rum Patriği galiba e, açıklama istedi. Meryem Ana kim?
O da bizim yani sonuçta kutsalımız. İsa e, şey olarak geçen dinde, yani kitapta geçen tabii.
Yani iki kitapta da Kur'an'da dahil kutsal.
Hazreti İsa'nın annesi gibi. Evet. Kutsal tabii kitapta geçen bir isim.
Kutsal. Ee, peki bizim e, kutsalımız olmasa bile bir başkasının bir kutsalı.
Ziyaretler yapılan inanç sonuçta tabii. Evet.
Ona saygı göstermemiz gerekmez mi?
Tabii ki.
Onu hakaret edeni, onu aşağılayanı onun mekanında, onun adına yapılan bir mabette D J partisi verene ve bunda çıkıp televizyonlara çok iyi oldu, çok iyi reklam oldu, Manastır, Sümele Manastırı'nın başkanı diye e, Alay ve alay ile anlatana bu ülke tepki gösterdi mi?
Bir de ama izin verilmesi de hata.
<coughs> İzin verilmemiş.
Tepki gösterilme nasıl?
Bakanlık izin verilmedi. Kültür ve Turizm Bakanlığı izin verilmediğini açıkladı.
E o zaman ceza kesilmesi gerekmiyor mu Ali abi? Yani bir de şimdi izin verilmiyor. Tabii ki sosyal medya her şeye isyan ederken e, bu da bir kutsal inanç ve e, saygı duymamız gereken bir şey. E, burada sosyal medyada bir şey olmaması, izin verilmemesi de ayrı bir şey.
Yani izin verilmedi, izin verilse bile bir skandal, izin verilmediği halde yapılması, yaptırılması, e, yani aşağıdan baktığın zaman e, orada e, tesis var, tesisten bakınca oradaki gürültü e, anlaşılır.
Yapılması. Yapılması da skandal.
Yani sen o Zigana'da ve da Maçka'nın tepesinde Meryem Ana'yı da görerek bir D J partisi yapmıyorsun ama Meryem Ana'nın içinde yapıyorsun bunu.
Yapıyorsun. Evet.
Yani e, Ayasofya bizim için de kutsal, Hristiyan alemi için de kutsal.
Hristiyan aleminden birisi bizim dinimize laf ettiği zaman ayağa kalkıyorsak onların da aynı şekilde isyan etmesi haklı.
Heh. Onlara da bizim, onların da e, mabetlerine ve kutsallarına bizim saygı göstermemiz lazım.
Evet.
Ne için?
Yüzde yüz.
Onların bizim kutsalımıza saygı göstermesini istiyor isek.
Tabii.
Ne oluyor? Bu ülkede çifte standart. Yani yok. Günlerdir medyada, sosyal medyada görüyorum. Ee, iki bin lira gelen faturam altı bin lira geldi. Ve bin beş yüz lira gelen faturam beş bin lira geldi. Elektrik faturası.
Tabii tabii. Yani şimdi ünlüleri de burada.
Elektriğe gelen zam ne kadar?
Vallahi
yüz elli kilovata kadar yüzde elli, yüz ellinin yukarısı yüzde yüz yirmi beş.
ya orada da bir karışıklık yok mu Ali abi?
Ya,
İnsanların kafası tamamen karışıyor yani.
ya matematik okuduk hepimiz.
Evet.
Yani senin bir önceki faturan dört yüz liraysa bu faturanın bu faturanın en fazla dört yüz, dört yüz daha koy sekiz yüz, dokuz yüz lira olabilir.
sekiz yüz. Ama beş katı on katı da olamaz herhalde.
Ya o zaman tükettiğin enerji farklı.
Fabrika işletiyorsun yani.
Ee, ya şimdi e, ne oluyor?
Evet.
Bu ülkede de <clears throat> tuhaflık nerede? Bu ülkede fakirlerin o orta direğin hakkını kim savunuyor? Tuzu kuru insanlar. Kim bunlar? Cem Yılmaz. Kim bunlar? Şahan Gökbakar.
Evet.
Kim bunlar? Sanatçılar.
Tabii tabii.
Şimdi vay efendim bizim tuzumuz kuru. Ya senin hakkını savunuyor. Yani burada çok ciddi bir mesele var. Nedir bu mesele? Evet, asgari ücrete yüzde elli zam geldi ama e, Kaşıkla verilen kepçeyle alındığı zaman bir faydası yok.
Ünlüler de konuşunca zaten ses getiriyor ama bu sesi duyanlar var mı? E, şu anda e, dinleyen var mı onu bilmiyoruz. E, tabii dediğin gibi onların is-
Abi sadece bak şimdi bu, bu, bu zammı sadece konutlara da şişen faturalar olarak görmeyelim. Bu e, her iş yerine tekabül eden bir zam oranıdır. Bu yarın öbür gün bize o üretilen mallara aynı ölçüde zam olarak geri döner.
tabii zincirleme gidiyor bu.
Yani otuz yedi lira olan hıyar elli lira altmış liraya çıkacak.
altmışa çıkabilir. Yani bu durumda ona da şaşırmamak gerekir. Doğru söylüyorsun.
Yani ya şimdi senin hakkını Şahan Gökbakar savununca ona tepki gösteriyorsun.
Şimdi
Ya bunun e, hükümetle hükümet karşıtlığıyla alakası yok. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, <clears throat> benim yüz yirmi liraya yediğim pirzolayı
sorma, okuyacağım onu şimdi.
yirmi iki liraya yiyorsa
Yani şimdi gel de delirme der insan yani. Şimdi o hataya ben de düştüm Ali abi. Geçen haftalarda ünlülerden böyle faturalara isyan edince işte senin e, isyanınla ve halkın e, benim isyanım farklı. Şimdi öyle de kafalar var, ben de o tuzağa düştüm. Burada dediğin gibi ünlülerin isyan etmesi ve bana gelen fatura dışında e, bir ses getirsin, dikkat çeksin diye. E, kimi galiba Gülse Birsel'le ilgili burada bir günah çıkarayım. Orada tabii e, Gonca Vuslateli'nin olayları olduğu için orada biraz e, şey oldu.
Demet Akalın bile zamlar geri alınsın.
Demet Akalın geri alın diyor.
Evet.
Şimdi burada e,
Demet Akalın'ın hükümete yakınlığını tartışabilir misin?
hayır. Yani
Düne kadar dayak yedi mi hükümete yakın diye?
ünlüler dikkat çekiyor ki e, bizi yöneten insanlar bizim sesimizi duymuyorsanız o kadar çok milyonların takip ettiği sesleri duyun diye.
Evet.
Hani ben de diyorum ki Demet Akalın sen laf ediyorsun ama benim yaşadığım aslında öyle değil. O mantık değil. Ben de zaman zaman düşüyorum. Demet Akalın zamlar geri alınsın diyor bizim için. E, Eser Berfu Yenerler yedi bin iki yüz elli lira elektrik faturasını paylaşıyor. Elektrik e, içmişiz galiba diyor. Dikkat çekmek için. Hele e, Mustafa Sandal diyor ki hayırlı olsuna gittim diyor bir mekana. Benno isimli mekana. Elektrik faturası seksen bin dört yüz on yedi lira. E, galiba resmen diyor Benno'yu elektrik çarpmış. Aslında bunlar gündemde olması e, bizim zaten dikkatimize de bizi yöneten insanların ne olur sesimizi duy demesi. Gökhan e, dediğin gibi İdo Tatlıses ve birçok kişi var ünlü isimlerden. Sonra Şahan Gökbakar bana gelen elektrik faturasını sizinle paylaşmaya utanıyorum diyor. Meclis lokantasına ait bir şeyi paylaşıyor, e, isyan ediyor. Bu gerçek mi diyor. Ya siz mecliste gerçekten iki buçuk liraya çorba içip on sekiz liraya kebap yiyip üstüne dört liraya sütlaşmıyorsunuz. Ya pes diyorsun. Bunları görünce de hani bizimle dalga geçiliyor gibi o zaman isyan ediyorsun Ali abi.
Ya mecliste, meclis lokantasının, e, ordu evlerinin e, ucuzluğunu hepimiz biliyoruz.
Evet.
Yıllardır bu böyle. Niye?
Biliniyor tabii benim.
Kira vermiyorlar.
Çalışan giderleri yok. Bunun hepsini de, hep, hepsini devlet karşılıyor.
Kuaföründen tut marketlerine kadar. Tabii.
Oradaki tek şey ne? Çıplak o ürünün maliyeti.
Evet.
Yani o ürünün maliyetinin de olduğunu sanmıyorum. Ya kuzu pirzola aldım iki yüz on beş lira kilosu.
Kim duyacak sesimizi Ali abi? Yani bu kadar isyan ediyoruz.
iki yüz, iki yüz on beş lira kuzu pirzola.
Evet.
Ya şimdi e, bir insanın e, bir pirzolada olması gereken bir porsiyonda iki yüz elli üç yüz gram olması lazım.
Şimdi ha işte.
Çarp. Çarp işte ne çıkıyor ortaya. Sonuçta e, yani demek ki biz simit yiyerek bu işi atlatamayacağız. Daha ciddi bir e, radikal kararlar lazım. E, iş başka bir noktaya gidiyor. Çünkü e, Türkiye'nin ana muhalefet partisi lideri dedi ki
Bir de her gece benzine de zam geliyor. Ya o da öyle bir durum var Ali abi.
e, evet e, dedi ki e, bu zamlar geri alınana kadar bundan böyle elektrik faturası ödemeyeceğim. E, evet Kılıçdaroğlu.
Ay, evet.
Şimdi dün e, Gebze'de e, Kamyoncular Birliği'nin eylemi vardı. on birine kadar kontak kapattılar. Bu ne demektir biliyor musun? Yol, e, mazuta sürekli gelen zam.
Hepimizi etkiliyor demektir bu. Evet.
Bunlar mal taşımadığı zaman senin süpermarketine, marketine mal gelmeyecek demektir.
Yani
Üreticideki mal kalacak. E, o eyleme katılmayanlar taşıdığı zaman otuz, düne kadar otuz yedi lira olan e, hıyaroğlu hıyar elli liraya altmış liraya çıkacak. Bu sadece hıyar değil.
<laughs> yara kızmıyorum ama yani insan isyan ediyor.
Evet, evet. Evet.
Makarna bir buçuk iki liradan altı yedi liraya çıktı Ali abi. Hani makarna yesin halk diyeceğiz. Patatesin fiyatı belli.
Evet.
Yani
Da, dayan karbonhidrata alay şeker hastası olsun.
e makarna da yiyemiyoruz.
Evet.
altı yedi lira.
Evet.
Ya bakıyoruz ki hani düşsün diye üç buçuk dört.
Yine ucuz altı yedi lira.
Ya bilmiyorum sizin orası sosyete <laughs> orada on liraya falandır ama iki buçuk liraydı, iki liraydı, bir buçuk liraydı makarna Ali abi.
Ne üç yüz gram mı?
Tabii tabii işte paket makarna var maka şeyde marketlerdeki. O yüzden makarna da yiyemeyeceğiz. Allah sonumuzu.
Yani şeyi anlatmaya şeyi anlatmaya çalışıyorum.
Un fiyatları belli. Yani
Yani e, biz e, bu ülkede Fatih Altaylı'nın programında söyledim. E, Antalya'dan e, şeyler katıldı. E, işte seracılar, alternatif meyve üretenler. E, yani domates, e, salatalık, biber e, seralarının yerini mangolar, şunlar bunlar alıyor. Çünkü onların beş yıldan sonra kâr marjları çok yüksek. Bu ne demektir? Birkaç sene sonra biz domatesi başka ülkelerden alacağız.
düşünmek istemiyorum Ali abi.
Salatalığı başka ülkelerden alacağız. Çünkü bizim bir tarım politikamız yok. üç yıllık, beş yıllık, on yıllık, yirmi yıllık yok.
Evet.
Yani sen e, Domates bahçesini yok ediyorsun. Yerine mango dikiyorsun. Devlet de sana teşvik veriyor. Demiyor ki devlet ya benim şu kadar domates üretimim var. E, ihtiyacım var yılda. Bunun içinde bu kadar yer üretim yapması lazım. Sen yeni bir bahçe bul kendine. Domates burada, mango orada olsun demesi lazım. Demediği için e, işte yazın geliyor, yangınlar başlıyor. E, orman yangınları, helikopter, uçak arıyoruz. Kışın e, ihaleye çıktık, bekliyoruz. Yani yumurta gelecek şeyin ağzına.
Bekliyoruz. Daha da bir şey yok. Herhangi bir onunla ilgili de bir gelişme yok. Ya benim çevremde o kadar çok e, psikolojisi bozuk antidepresan kullanan var ki Ali abi.
Yani şey gibi. Şey gibi ya.
Gittikçe de çoğalıyor bu.
Yani günlük vaka sayıları yüz binin üstüne çıktı. Ee,
Ya açlıktan öleceğiz ya soğuktan.
ya tınlayan yok ya.
Evet.
Tınlayan yok. Konserler, sinemalar, her yer açık. Ya bir sınırlama getirin. Ee, batılı ülkelerde bu vakalar nedeniyle e, ciddi kısıtlamalar var. Sonuçta her gün iki yüzün üstünde insan ölüyor.
Evet.
Ayda altı bin kişi, yedi bin kişi demek bu. Can. Yani vallahi bilmiyorum.
Ben bir şeye de dikkat çekmek istiyorum Ali abi. Çevremizde senin de mutlaka var. Psikolojisi bozuk olup depresyona giren, antidepresan içen o kadar çok kişi var ki.
Bilinçsiz, bilinçsiz kullan.
Yani. Hı? Bir de bilinçsiz tabii. Sana iyi, iyi geldi, bana da geldi deyip e, bir yere sığınıyoruz Ali abi.
Doktor
Yani keyfimiz, moralimiz yok. Hadi senin içtiğin ilacı ben de içeyim diyen de var. Bu da hata. Buradan da bir kez daha duyurmak istiyoruz ama e, antidepresan ilaçlarının satışları da çoğalmış bu arada.
Nasıl alıyorlar bunları?
E, eczaneye gidip işte alınıyor.
Eczaneye gidip anti...
Alınıyor Ali abi.
Ya ben reçeteliyim.
Tamam da sen böyle diyorsun, alınmıyor mu sence?
Benim anti...
Alınıyor işte.
Ya alınmaması lazım.
Ya işte lazım da çok şey lazım Ali abi, olmuyor işte. Onu demeye çalışıyorum.
Yani benim raporum bitti diye bana e, şey neydi benim kullandığım anti yok şey e, antidepresan kullanıyorum on beş yıl on beş yıla yakındır.
Şeker ne? Şeker mi? Depresan. Vallahi hafif diyorlar. Onun şeyi az doj, e, değil mi? Öyle çok var yani. Ne bileyim neyse.
Ya, eczacı bana vermiyor, denetleniyoruz. E, rapor parayla vermiyor.
Seninki etik davranıyor da var yani.
Sadece benim bir tane eczaneye gitmiyorum, bir sürü eczaneye gidiyorum. Lan neydi benim kullandığım ilaç?
İla, yani ben çevremden biliyorum. Hakikaten biraz sakinleşmek için kullanan çok arkadaşım var. Allah sonumuzu iyileşsin Ali abi. Neyse ilacı söylemeyelim.
Lustral, elli miligram Lustral kullanıyorum.
Bak ya niye söylüyorsun burada?
Peki. İyi geliyor mu?
Yani iki, iki gün kullanmasam e, Yağız ve e, Ayla diyorlar e, Ali ya da baba e, lustra içmedin mi sen diye.
Allah senin yanına yaklaşılmaz. Uğrama bizim yanımıza. Sen programa gelirken iki tane falan içer.
Yok, do, dosajı artırmıyorum.
<laughs> Artırmıyoruz Allah korusun.
Ya ona rağmen böyle ona rağmen böyle asit gibi dolanıyorum.
Ama sakın bunu şaka yapıyorum. Yapmayın. Tamam, bu içmiş halim değil mi diyorsun?
He, içmiş hali.